İşe gidiyorum.
Göktuğ sancağa biniyor. Efendim? Hadi bakayım. Ömer, onu oradan aldım çöpe.
Bana beş yüz lira
Tamam.
Rüzgarı var.
Göktuğ sancağa biniyor Göktuğ. Sancağa biniyor benim oğlum. Oo. Göktuğ sancağa biniyor benim oğlum. Sancağa biniyor. Ay yavrum benim ya. Tosunum benim. Tosunum, tosunum. Şöyle. He yavrum.
Ben şimdi ne yapacağım? Çek.
Ne yapacaksın lan?
Şöyle geri kayacağım.
Hı.
Mavi vardı.
Oo. Ömer sen de kay bakayım. Kay oradan aşağı. Ha, tamam. Çok güzel. Göktuğ burada sancağa biniyor. Değil mi oğlum? Tabii. Benim oğlum. He. Sen de mi kayacaksın? Bak size bakıyor. Ömer. Bak bak. Bak bir şey diye bak. Ne diyorsun sen abilerine? Sen de mi bineceksin oraya?
Bir şey demedim.
Sen de mi kayacaksın? Ana turla turla turla.